Evet arkadaşlar, tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön patları sizlerle beraber örmeyeceğimi belirtmiştim. Hemen ilk ayracımızın olduğu alandayız ve ne yapıyoruz şimdi? Ayracımızdan sonra hemen bir tane gizli arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle parmağımızın üstüne dolayıp bir tane gizli arttırmamızı yaptıktan sonra ipimizin yönünü kendimize doğru çevirip buradaki ters ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ipimizin yönünü değiştirip sol şişimizdeki ilk iki ilmeği beraber örüp, bakın beraber örüp bir tane ajur arttırması yapıyoruz. Şimdi ayracımıza kadar 2, 4, 6 tane düz ilmeğimiz var. Hemen bunları hızlı bir şekilde örelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar bir gizli arttırma yapıyorum. Ayracımı sağ tarafa aktardıktan sonra 2 düz ilmeğim var. 1, 2. Gizli arttırmamı yapıyorum. Artık kol bölümündeyim. Kol kısmındayım. Hemen kontrol ediyorum. Şuradaki üçlü grubu birlikte öreceğimden dolayı şuradaki üçlü grubu düz öreceğim için buradaki, yani şişimin ilk iki ilmeğini ne yapacağım? Beraber öreceğim. Gizli arttırmamı yaptım. O yüzden ilk iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ajur arttırması yaptım. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir ajur arttırması yapıp 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar yapacağımız işlem ajur arttırması ve devamındaki ilk 3 ilmeği beraber örmek. İlk 3 ilmeği beraber ördüm. Bir ajur arttırması yaptım. Hemen sol şişimdeki 3 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum. Bu sefer ayracıma kadar olan 2 tane düz ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ve akabinde hemen bir tane gizli arttırma yapıp ayracımı sağ tarafa aktarıp 2 tane düz ilmek çalışıyorum. 1, 2. Düz ilmeklerin başında ve sonrasında hemen bir tane gizli arttırmamız var biliyorsunuz. Orayı ihmal etmiyoruz. Gizli arttırmamızı yaptık ve arka bedene geçtik. Şöyle gösteriyorum modelimizi. Şimdi yapacağımız işlem, şuradaki iki ilmeği birlikte alıp bir tane ajur arttırması yapacağımızdan dolayı toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek örüyoruz. Evet, hemen düz ilmeklerimizi örmeye başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmeğimizi ördük. Devamında bir tane ajur arttırmamız var ve hemen sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüp bir tane ters ilmek çalışması yapıyorum. İpimin yönünü değiştirdim. İki tane ilmeği birlikte örüp tek ilmeğe düşürdükten sonra bir ajur artışı daha yapıyorum. Ve burada bakın hemen şöyle göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek öreceğim. Ajur arttırmamı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmeğimi ördükten sonra bir tane ajur artışı yapıp hemen sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane ters ilmek. Devamında sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp tekrardan 2, 4, 5 tane ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimiz. Tekrar bir tane ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane ters ilmek ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. İlk iki ilmeği beraber örüp bir tane ajur arttırması yapıp devamında bakın 2, 4, 6 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane gizli arttırma yapıyorum ve ayracımı sağ şişime aktarıyorum. 2 tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bir tane gizli arttırmamı tamamlayıp hemen diğer kol kesimine geçiyorum. Yani kol kısmına. Ne yapıyorduk burada? İlk iki ilmeği şöyle, ilk iki ilmeği beraber öreceğimiz için gizli arttırmamızı yaptık. İlk iki ilmeği beraber örelim.
Ve hemen akabinde bir tane ajur arttırması yapıp 3 tane düz ilmek örelim. 1, 2, 3. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Birlikte örüyoruz. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve 3 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3. Şimdi bir ajur arttırması daha yapıp sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Bir ajur arttırması daha yapıyorum. İlk 3 ilmeği düz ilmek olarak örüyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü. Bir ajur arttırması daha yaparak hemen ne yapıyoruz? İlk iki ilmeği birlikte örüp bir tane gizli arttırma yapıp ayracımızı sağ şişimize aktarıyoruz ve iki tane düz ilmeğimiz. 1, 2 düz ilmeğimizi tamamladık. Bir tane daha gizli arttırmamız var. Şimdi diğer ön bedendeyiz. Şuradaki ilk iki ilmeğimi ne yapacağım? Birlikte öreceğim için. Şurada bir tane ajur artışı yapacağımdan dolayı 2, 4, 6 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bir ajur artışı yaptıktan sonra devamında 2 düz ilmeğimi beraber örüp tek ilmek moduna geçiriyorum. Şu şekil. Bir tane ters ilmeğim var. Sıranın başında ne yapmıştık diğer kanatta? Bir tane gizli arttırma yapmıştık. Hemen burada da o gizli arttırmanın devamını yapıyoruz ve ayracımızı sağ şişimize aktarıp ilk 3 ilmeğimizi örmeden alıp yan patlarımızın yapımına başlıyoruz. Ben örgümü örerken burada normalde sizlere biliyorsunuz diğer gruplarda ne yapıyoruz? Angora ipimizi 2 kat çalışıyoruz. Ben aynı hırkadan 4 tane örmek istemediğim için bu videoda ne yapıyorum? Sizler Angora Gold'u 2 kat 3,5 numaralı şişle çalışırken ben tek numaralı şiş, tek kat iple 4,5 numarayla çalışıyorum ki buradaki farkı da görün diye. En azından örgümüzde çeşit olsun. Bu arada bildiğiniz gibi ipimiz şöyle renkli olacak. O yüzden bakın renkler çıkmaya başladı ve bütün bir şekilde çıkacağından dolayı örgümüze komple yayılacak. Şimdi ne yapıyoruz? Örgümüzün arkasını ördükten sonra ön yüzde patları ördükten sonra tekrardan sizlerle buluşuyoruz.